Ne yapıyorsun şey yap.
Söylüyorum da alakardar. Yeriz.
Söyle, söyle, söyle.
Babadan alayım mı?
Olur.
Yenir, çok acayip.
Çok güzel değil mi?
Böyle bir şey yok abi.
Çok güzel değil mi?
Böyle bir şey yok. Damağımdaki tat.
Bir dakika başlamadan Mustafa seni biriyle tanıştırmak istiyorum. Seni ekibe almak istiyorlar. Buyurun. Verin, mikrofonu verir misiniz beyefendiye?
İlgiyle izliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Bir ara ayrılmıştım programdan.
Uyuyakalmışım, geç kalmışım.
Ama emin ol biz sizi bekledik.
Biz derken kim efendim?
Eşim ve ben.
Ha.
Yani devamlı seyrediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Yani ne bileyim yani Mustafa. Mustafa ben sana uzaklardan bir hediye getirdim. Kabul edersen.
Çok teşekkür ediyorum.
Gerçi herkesi beğeniyoruz da Mustafa'nın yeri bir başka bizim için.
Çok sağ olun, çok sağ olun. Biz hep buradayız efendim.
Sağ olun.
Mustafa isim neydi sizin?
Zafer Yiğit.
Zafer Bey, Doğan Bey'in yakın arkadaşı. Doğan Bey'i biliyorsun. Evlendikleri sabah kahvaltıya gelen. Zafer Bey o.
Zafer.
Efendim?
Bana ne getirdin?
Hayati Bey, size sevgilerimi getirdim.
En sevmediği hediye. Hayati Bey.
Hayati Bey söz veriyorum bir dahaki gelişimde size de getireceğim. Söz.
Bakacağız.
Çok teşekkür ederim.
Mustafa Bey.
Peki. Sevenleri kavuşturdum. Lütfen devam edin. Buyurun.
Hadi ya. Hadi. Durma.
Çok acayip.
Bugün yenecek.
Yeminle çok acayip.
Bugün yenecek.
Vay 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 vay. Nerede, neredesin be?
Ya abi ne muhabbet ettiniz merak ettim bir selamlar.
Gel kardeşim gel. Gel şöyle otur.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Bak çok acayip. İyi ki geldin ha. Yemin ediyorum.
Eyvallah.
Ya bu nedir? İlk defa seni böyle iş dışında görüyoruz.
Abi ben dışarıda çok yemek yemiyorum da şimdi işte mesaiye kalıp ben de katılayım dedim size.
Ya katıl tabii ya. Biz bunu her ayın 18'i ve 3. pazarı muhakkak yaparız.
Yaparız. Niye? Yaparız.
Öyle. Öyledir bizim soframız.
Evet. Başkadır bizim soframız.
Öyle. Bu sofranın bir ruhu vardır.
Bu sofranın adabı vardır.
Vardır, vardır.
Ha.
Aynen.
İyi, yani tamam.
Veriyorum.
Mekan da güzelmiş yalnız ha.
Güzel, güzel.
Abi kurt gibi açım. Ne yiyoruz ha? Garson nerede?
Bak garson burada. Yalnız çok acayip Mesut'um. Burada her şeyi imbikten yapıyorlar abi. Burası ilk 1957'de açılıyor. Sonra 5 yıl sonra bu büyük yangın var ya 1962'deki. O yangında yanıyor burası. O zamanlar buranın sahibi Rum. Ondan sonra Burayı yeniden restore ettiriyor. Yalnız çok acayip. Ondan sonra bu 80 ihtilalinden sonra da bu istimlak, mistimlak filan meselelerinden burası gidiyor. Sonra şimdi bu geldiği yer var ya burası. Burası eskiden salhaneymiş.
Bak.
O yüzden de ismini Salaşhane koyuyorlar.
Çeviriyorlar.
Evet. Ve aslına uygun bir şekilde o gelenekle devam ediyorlar. Burada hala her şey imbikten yapılır. Çok acayip.
Hayat abi sen ne anlatıyorsun ya?
Mekanı.
Abi anlat da ben açım aç.
Ha.
Bir yemek söyleyelim ondan sonra yine anlat sen. Garson geldi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Merhabalar.
Gel, gel bakalım.
Ne alırsınız?
Abi sen bana 1,5 köfte yapar mısın?
Allah Allah.
Ne diyorsun ya?
Bizde köfte yok. Burada köfte olmaz.
Olmaz.
Niye ya?
Abicim burada olmaz. Buranın adabı vardır. Burada köfte yenmez.
Mesut. Salaşhane oğlum burası ya. Burada köfte mi yenir ya? Oldu olacak yanında bir de büyük boy patatesle oyuncak versinler. Çocuk menüsü mü istiyorsun lan sen salaşhane?
Ya.
Ya 1 lira! Ya 1 lira abi! Yapıyorsun ya.
Abi ne kafa buluyorsunuz ya? İlk defa geldim ben de. Bilmiyorum yani adabı nedir. Ben bilmem abi. İyi kebap yiyelim. Kebap nasıl?
He, kebap mı?
Kebap mı? Yok. Bak şimdi Hayati abim de bilir onu. Kebabı asıl Adana'da.
Aynen. Çok acayip. Çok acayiptir.
Levrek yiyeyim. Levrek abi.
Levrek mi? Oğlum ne levreği? Bak çok acayip. Levreği boğazda yiyecek.
Bravo, bravo,
Helal olsun.
Yemin ediyorum.
Doğru.
Sen bana şöyle 1,5 ciğer yap.
Aa, ciğeri asıl Edirne'de yiyeceksin abi.
Lan açım aç! Açım ulan! Arkadaşlar özür diliyorum ama ben açım.
Evet.
Benim bir yemek yemem lazım değil mi?
Doğru, doğru. Halledeceğim ben. Mesut'um halledeceğim. Usta, sen bir kalamar yap.
Abi kalamar söyleme ya. Ben yiyemem kalamar.
Yo yo, buradakini yersin. Çok güzel. Sen
Abi alerjim var, yiyemem kalamar ya.
Yo yo, buradakine yoktur. Buradakine yoktur, sen ye. Bak ondan sonra bir plaki at, tamam mı? Bir humus bağla. Ondan sonra bir haydari dök. Onun üzerine bir şakşuka çak. Ondan sonra bir tane de atom patlat.
Vur, kır, parçala, bu maçı kazan, tamam mı? Bu ne abi? Onu patlat, bunu çak. Kardeş, sen şu mezeleri koyar mısın? Ben onlarla idare ederim.
İyi, koyalım.
Kalamarı da iptal et.
Peki.
Ne?
Koy abi.
Ver abisi, tamam. Ver tamam. Ver tamam.
Oh ya.
Evet. Siz ne alırsınız ablacığım?
Bana aragula, muteber, bir de köpoğlu ver.
Oh.
Bir de Bol sarımsaklı cacık ver.
Ya!
Hadi hadi.
Bu ne ya? Hadi ya!
Ya ya sus ya.
Cacık mı? Cacık ha? Cacık mı?
Ya.
Hiç be. Cacık dedi mi?
Ne oluyor? Şu an ne oluyor?
Ya cacık,
Tamam.
Şu an ne bu olay ne?
bir şey söyleyeyim mi? Cacık yiyen kadın bir başkadır. Candır be. Cacık yiyen kadın, cacık yiyen kadın dertlidir. Ona zaten ellemeyeceksin be.
Cacık, cacığı yiyen kadın var ya, anlatırsa roman olur, konuşursa şarkı olur. Cacık yiyen kadın, elle bir de o cacık sarımsaklıysa, bir başka düşünür, bir başka yaşar, bir başka konuşur.
Bir başka kokar. Yani cacık, cacı ne yani ne yersiz bir övgü ya. Cacık bu. Cacık bu.
E gıcık bu. Gıcık. Allah Allah. Belli ki salaşhanede yeni. Hiç adap falan bilmiyor yani. Neyse ablacığım ben şöyle cacığınızı koyuyorum.
Oh.
Bol sarımsak koyuyorum ablam.
Koy.
Yap.
Yiyeceğim bu gece ben.
Ha, dök dök.
Ay.
Oh be, oh be.
Size de şöyle.
Güzel.
Sevgili arkadaşlar, ben yani şirkette sizi böyle tanımıyorum ha. Bu masada bir tuhaflaşmışsınız yani. Bir su içim. Su nerede abi ya?
Bak, hop hop abi bir dakika. Şimdi söyle, yani lütfen. Burada su içmenin bir adabı vardır.
Suyu.
Aynen abi. Bak ilk önce suyu koyacaksın. Sonra buz koyacaksın. Ha öyle 3-5 tane de buz koymayacaksın. Bir bilemedin iki tane. Suyu böyle buza boğmayacaksın. Anlatabiliyor muyum? Sonra böyle inceden çalkalayıp tek yudum içip koyacaksın.
Konuş.
İçmiyorum abi.
Yalnız Mesut'um, bak bu su çok acayip. Bu suyu imbikten yapıyorlar abi. Sonra da bir odada böyle nemsiz ortamda 4 gün dinlendiriyorlar bu suyu. Çok acayip yani. Kafkaslardan geliyor.
Ben gideyim abi ya. Vallahi. Ben evde yerim abi.
Hayda.
Vallahi ben.
Bak, ne yapıyorsun? Oğlum tek tek oturulur, beraber kalkılır bu sofradan. Olmaz!
Lan yemeğe mi geldik, mafyaya mı girdim ben? Ya oturuyorum, tamam.
Hadi tamam.
Aa selam.
Gel. Gel.
Ay kardeşim gel şöyle gel.
Ya ne yapıyorsunuz ya vallahi?
Yap.
Böyle böyle.
Görüşmeyi. Aa Mesut, sen hiç gelmezdin buralara. Hayırdır, hoş geldin.
Canım benim. Geldik geldik.
Nasılsın?
Nihayetinde normal biri geldi ya. Sen nasılsın hayatım, iyi misin? Ha?
Ay. İyiyim dersin. O gelir aklına. Dalar gidersin başka diyarlara. Kadehin düşer zamana. O an ne geçmiş kalır ne gelecek bir anda. Öf be Naime, şuna bir cacık koy.
Hı.
Oh be, oh be.
Şöyle.
Sen efkarlı mıydın ya? Gülüyordun biraz önce.
Bir sıkıntı mı var ya?
Ah ah, bu masanın efkârı adabı başkadır. Bu masada iç çekilmez, içe atılır.
Hem de öyle bir atılır ki o içe dert. Sonra içeride bir dert kalır, bir de sen.
Her kadeh kaldırış, bir baş kaldırıştır bu hayata. Gel.
Gel be.
Gel.
Ya arkadaşlar ben çok özür diliyorum ya. Ben ya böyle sıkıntınız olduğunu bilmiyordum. Ya benim de sıkıntılarım var aslında biliyor musunuz? Size söylemedim ama bir ay önce sevgilimden ayrıldım. Cansu'ya yurt dışından bir teklif geldi, iş teklifi.
Oturmaya mı geldik be?
Ada sahillerinde bekliyorum her zaman.
Ya ne oluyor ya? Ya yeter! Yeter ya!
Tamam arkadaşlar.
Yeter! Ne oluyor abicim ya? Ben deliriyor muyum yoksa?
Mesut'um ne oluyor ya sana? Ne oluyor? Çok acayipsin ha bugün.
Bir şey mi var abi?
Abicim biraz önce ağlıyorduk. Ya siz böyle yani fona göre moda giriyorsunuz. Bunu ben yetişemiyorum.
Ama adabı budur buranın Mesut.
Ulan mabadından adap uydurup durma. Arkadaşlar böyle bir sofraya oturabilmek için 3 ay para biriktirmemiz lazım artık ya. Ya bir salın, bir bırakın. İsteyen istediğini yesin, isteyen istediğini içsin. Abiler, ben vallahi eve gidiyorum ya.
Tamam, tamam.
Ya da ben oturayım şuraya, adabımla ben yemek yiyeyim. Vallahi ya.
Tamam Mesut, tamam hadi oturalım arkadaşlar.
Geç, geç kardeşim.
Hadi Allah aşkına oturalım. Gel, gel.
Abi tansiyonum düştü yemin ediyorum.
Çok acayipsin ha. Geç.
Tamam.
Gel, gel.
Ya çok özür diliyorum. Hepinizden çok özür diliyorum.
Yok, yok.
Tamam.
Vallahi ben muhabbetinizi bölmek istemiyorum ha.
Hayır.
Ben yemek yemek istiyorum abi.
Ya tamam. Yiyeceğiz. Biz de açız. Beraber yiyeceğiz. Tamam bitti. Bu kadar. Bitti.
Eyvallah cacık seven kadın.
Eyvallah.
Şu humus mu?
Evet, evet.
Şöyle alayım mı?
Ama yani...
Ya bak söylemeyeyim diyorum ama yani şimdi anladın mı? Humus. Bak kardeşim humus yemenin bir adabı vardır. Kaşıkla yenmez, çatalla yenir yani.
Sevgili kardeşim, humusun bir itirazı yoksa ben kaşıkla yiyeceğim. Allah Allah. Feridun, abi bir ekmek alayım mı?
Bak Mesut'um, bu ekmek çok acayip. Bunu imbikten yapıyorlar.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok acayip. İmbikten ekmek yapılmaz abi. Çünkü imbikten ekmek çıkmaz. Olmaz yani.
İşte burada yapıyorlar.
Bu ekşi mayadan yapıyorlar, tamam mı? Sonra da mayalayan ablayı 4 gün bir odada dinlendiriyorlar.
Ha vallahi çok iyi. Çok iyi.
Yemin ediyorum çok acayip.
Lan manyak mı onlar ya? Çok acayip. Bunu nasıl yapıyorlar biliyor musun?
Nasıl?
Şuradan çıkıyorlar, yandaki markete giriyorlar. Bu ekmeği alıyorlar abi, kasaya parasını ödüyorlar. Geliyorlar buraya dilimliyorlar. Sonra şöyle bir kızartıyorlar. Şuna koyup buraya getiriyorlar abi.
Yok, çok acayip, burada öyle yapmıyorlar.
Abicim poşeti burada. Bak poşeti burada işte.
Hayati abi.
Hayır.
Bana bir şalgam koysana şuraya.
Ha, işte bu şalgam içen kadın başkadır ha.
Değildir abicim. Değildir. Başka falan değildir. Al yeterciğim.
Bazen yetsin istersin ama yetmez Mesut. O zaman bir başkadır Ferdi Özbeğen, bir başka gelir kulağa müzeyyen.
Seni ben dinlemiyorum, ciddiye de almıyorum zaten.
Kendin bilirsin.
Kes sesini.
Kendin bilirsin.
Hadi git. Oo, bir şey söyleyeceğim. Mezelere güzel ha. Vallahi güzel.
Hayati abi, böyle olacaksa abi evimize gidelim, evimizde yiyelim yemeğimizi. Yani ben adap yok bir şey yok, böyle istemiyorum abi. Kusura bakma.
Aynen abi.
Vallahi doğru söylüyorsun. Yalnız çok acayip. Ben gidiyorum.
Sen otur abi. Sen kalk lan. Kalk. Kalk sen.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya? Adap polisi geldi. Kalk. Bütün olayını bitirdin mekanımın ya. Bir insanlara bir adap yaşatmadın.
Tamam lan. Masanıza lan. Heriflere bak. Giderim evimde yemek yerim. Ama var ya bak bu yaptığın çok ayıp.
Hadi hadi.
Esnafsın lan sen.
Hadi.
Mesut dur!
Ne oldu kardeşim? Beni kovdular diye sen de benimle mi geleceksin?
Hayır kardeşim, kovulmanın da bir adabı vardır. Böyle elin böğründe, başın önde gideceksin. Böyle gideceksin.
Çok acayip.
Arkadaşlar siz hiç rahatsız olmayın. Ben size birazdan ikram meyve tabağı getireceğim.
Evet.
Tamam mı?
Bak, imbikte yapıyorlar biliyorsun bu meyveleri.
Meyveyi mi?
Çok acayip.
Arkadaşlar ya. İçime dert oldu. Mesut'un arkasından gitse miydik ya?
Yeter. Adabı vardır Mesut'un. Arkasından falan da gidilmez.
Gidilse de sorulmaz neden diye.
Sorulsa da bilinmez. Bilinse de konuşulmaz.
Bravo!
Nerede o mis gibi leylaklar, sararıp solmak üzere yapraklar, bize mesken olunca topraklar, beni yad et güzelim aşkım için.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.